onuncu soruda x ve y pozitif gerçel sayıları için eşitlikleri sağlanıyor. Buna göre x çarpı y kaçtır? İlk eşitlikle ilgili olarak eşitliğin sol tarafına bakarsak dışarıya artı olarak çıkacağı, yani olduğu gibi çıkacağı belli. Fakat karşı tarafta çıkarma işlemi var. Onunla ilgili net bir şey söyleyemiyoruz. Önce pozitif olarak çıkartalım. X artı bir bölü iki eşittir mutlak değer içinde x bölü iki eksi üç. Eğer x bölü iki eksi üç büyükse sıfırdan mutlak değer içindeki ifade olduğu gibi çıkacak ve x bölü ikili ifadeler birbirini götürecek ve çözüm kümesi olmayacak. Demek ki x bölü iki eksi üç sıfırdan küçük olmalı ki bir x değeri bulalım. Şöyle x bölü iki eksi üç küçük sıfır için, yani x küçüktür altı için ve de x büyüktür zaten ilk koşul sıfırdan eşitliği yazalım. X artı bir bölü iki eşittir üç eksi x bölü iki. Burada x bölü iki artı bir bölü iki eşittir eksi x bölü iki artı üç. Şu x bölü iki sol tarafa geçince x olur. Diğeri de üçten bir bölü iki çıkartılırsa beş bölü iki kalır. Bu durum için x beş bölü ikiye eşit. Sağlıyor mu? Evet, sıfır ile altı arasında sağlıyor. X beş bölü ikiye eşit. beş bölü ikiyi ikinci eşitlikte yerine koyalım. Yine eşitliğin sol tarafı pozitif olduğu gözüküyor. Sağ tarafı ile ilgili benzer işlem uygulayacağız. Sol tarafı beş y bölü iki artı dört eşittir y eksi beş mutlak değer içinde. Y beşten büyükse mutlak değer içindeki ifade olduğu gibi çıkması lazım. İlk durumu bu şekilde ele alalım ve çözelim denklemi. beş y bir diyelim bölü iki artı dört eşittir y bir eksi beş. y bir sol tarafa geçince üç y bir bölü iki kalacak. Sağ tarafta eksi dokuz var. y bir buradan eksi altı olarak bulunuyor. Bakıyoruz beşten büyük mü? Değil. Demek ki bu çözüm geçerli değil. O zaman y'nin beşten küçük olması durumunu göz önüne almamız gerekiyor. Bu haliyle beş y bölü iki artı dört eşittir beş eksi y'ye olmalı. Y'yi karşı tarafa geçirirsek yedi y bölü iki eşittir bire. Y buradan iki bölü yedi olarak bulunuyor. Y'nin beşten küçük olma şartını sağlıyor mu? Evet, sağlıyor. Sıfırdan da büyük. Y iki bölü yedidir. X de beş bölü ikidir. İkisini çarparsak beş bölü iki çarpı iki bölü yedi beş bölü yediye eşittir. Doğru cevap D şıkkı.